Herkese merhabalar arkadaşlar. Spor günlüklerime hoş geldiniz. Bugün sizinle küçük pilates topuyla çalışacağız. Eğer topunuz yoksa küçük bir yastıktan da yardım alabilirsiniz. Veya yastıksız, topsuz da aynı şekilde egzersizlere devam edebilirsiniz. Hazırsak başlıyoruz. Topu ayak bileklerimin arasına yerleştireceğim. Burada topumu sıkı bir şekilde tutuyorum. Fakat topu tutarken lütfen dizlerinizi kasmadığınızdan emin olun. Elim omuzlarımda. Yavaşça topuklarımı yerden kaldıracağım. Kontrollü bir şekilde mata geri döneceğim. Dikkatli bir şekilde topuklarımı yerden kaldıracağım. Kontrollü bir şekilde mata geri döneceğim. Evet. Yan bir şekilde dönüyorum. Ve hazırsak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Şimdi kaldırıyorum kollarımı. Yavaşça squat pozisyonuna gelirken ellerimi arkaya doğru ittirdim. Arka kol ve sırt kaslarımı hissedip kontrollü bir şekilde döndüm geriye. Hadi bakalım, devam ediyoruz. 1, 2, sandalyeye oturur gibi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Kal şimdi burada. İttir bakalım elleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yükseldim. Şimdi matımın başına geliyorum.
Topumu tekrar ayak bileklerimin arasına yerleştirdim. Burada sizden şunu istiyorum. İsterseniz dizlerinizi bükebilirsiniz. Ama yapabiliyorsanız omurlardan tek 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 yavaşça eğilmenizi istiyorum. Belinize dikkat ederek. Tek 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 eğildim. Bu şekilde eğilemiyorsanız bu şekilde dizleri bükerek eğilebilirsiniz. Ve kaldım burada. Ellerimle matımın başına doğru emeklemeye başladım. Belimi bırakmıyorum. Ellerim omuzlarımın altında. Ve şimdi yavaşça dizlerimi yere koyup dört ayak pozisyonuna geliyorum. Evet. Dört ayak pozisyonundayım. Ellerim omuzlarımın altında, dizlerim kalça kemiklerimin altında. Şimdi sizden şunu istiyorum. Dirsekler arkaya bakacak şekilde yavaşça büküp kontrollü bir şekilde dirseklerimi açıyorum. Bakın bunu istemiyorum. Dirsekler arkaya bakacak şekilde yavaşça büküp kontrollü bir şekilde yükseliyorum. Hazırsak başlıyoruz. Ve yavaşça. 1, 2, bileklerine yüklenme. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Şimdi burada sol kolunu ileriye doğru uzat, sağ yavaşça içinden geçir bakalım. Bir nefes daha. Güzel. Kontrollüce yükseldim. Şimdi sağ kolu uzatıp solu içinden geçirdim. Bir nefes daha. Ve yavaşça rahatladıktan sonra devam ediyoruz. Topumu alıyorum. Burada sol dizime doğru yerleştiriyorum topu. Sol parmak ucum yerde bakın. Ellerim omuzlarımın altında. Karnımdan destek alarak yükseleceğim. Eğer dizinizde bir problem varsa lütfen topu kullanmayın veya dizinizde baskı hissederseniz de topu kullanmadan yapın bu hareketi. Şimdi dizimde bir baskı yok. Ellerim omuzlarımın altında. Sağ ayağımı dümdüz uzattım. Burada kalça yardımıyla sağ ayağı yavaşça kaldırdım flex'te ve dikkatli bir şekilde indirdim. Hazırsak başlıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4. Kalçayı sağa sola devirmiyorsun. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ayak değiştiriyorum. Burada sol üst bacak çalıştı. Diğer tarafta sağda kalça çalıştı. Evet. Şimdi sağ dizimin altına doğru yerleştirdim topu. Sağ parmak ucumu taktım yere. Önce dengemi sağlıyorum ve 1, 2, 3, devrilme, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez. 10 ve koydum dizimi yere. Geldin çocuk pozisyonuna. Şimdi omurlardan tek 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 yüksel ve durmak yok. Şimdi oturma kemiklerimizin üstüne geliyoruz. Topu dizlerimizin arasına yerleştiriyoruz burada. Oturma kemiklerimizin üstüne geldikten sonra sizden şunu istemiyorum. Beldeki bu baskıyı istemiyorum veya sırttaki. Yavaşça kalçamı dikkatli bir şekilde öne doğru yuvarlayacağım. Karnımdan destek alacağım. Burada dilerseniz ellerinizi arka bacaklarınıza doğru yerleştirebilirsiniz. Alternatifte bunu size göstereceğim. Ama şimdi birazcık daha ileri seviye desteksiz yaptırmak istiyorum bu hareketi. Evet. Şimdi topuklarım yerde. Uzattım ellerimi. Avuç içleri birbirine bakacak şekilde hizalandı. Omurlardan tek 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 matıma doğru yatıyorum. Kontrollü bir şekilde. Kaldırdım kollarımı iyice. Nefes aldım ve nefes vererek kontrollü bir şekilde yükseldim. Açtım sırtımı ve tekrar omurlardan tek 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 bükülmeye başladım. Devam. Bırakan bizden değildir. Haydi bakalım. Son kez yapacağım. Güzel. Şimdi birazcık daha Arkaya doğru yatıyorum. Eğer burada beliniz zorlanıyorsa topu bel noktanıza koyabilirsiniz ve arkaya bedeninizi bırakmadan devam edebilirsiniz harekete. Şimdi karnımın titrediği noktayı bulacağım ben. Yavaş yavaş yatıyorum, yatıyorum ve kaldım burada. Sol elimi yavaşça dışarıya doğru açtım ve döndüm geriye 1. Şimdi sağ. 2. Hadi bakalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve tekrar yavaşça matıma geri dönüyorum ve devam ediyorum. Topumu sol dizimin hemen arka kısmına yerleştireceğim. Sağ ayak tabanım yerde, ellerim gövdenin yanlarında. Önce izlemenizi istiyorum. Burada sizden şunu isteyeceğim. Özellikle sağ arka bacaktan destek alarak yavaşça yükseleceğim. Yükseldiğim noktada kaldım. Sol ayağımı indirdim. Çektim kendime doğru ve yavaşça mata geri döndüm. Sağ arka bacak ve özellikle alt karında devrede olacak. Eller gövdenin yanlarında. Sağ arka bacağı kullanarak yüksel. Kalçayı sağa sola devirmiyorsun, düz bir şekilde. Şimdi sol ayak indirdim. Kaldırdım ve 1. Yüksel. 2, 3, 4, 5. Kal şimdi burada. Ve 6, 7, kalçayı düşürme, 8, 9 ve 10. Omurlardan tek tek dön matına ve ayak değiştir bakalım. Sağ arka bacakta top, sol ayak tabanı yerde. Sol arka bacağı kullanarak yükseldim. 1, 2, 3, 4, 5. Kal şimdi burada. 6, 7, 8, 9, 10. Yavaşça döndün matına ve topu Tekrar sol arka bacağı hemen yerleştir bakalım. Ellerin başının altında. Burada sizden şunu isteyeceğim. Sol ayak tabanım da yere doğru yakınken yavaşça çekeceğim kendime doğru sol ayak ve kontrollü bir şekilde yatacağım. Hazırsak başlıyoruz. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son kez 10. Kal şimdi burada, gel tabletop'a. Sağ ayağı indir, solu kendine doğru çektim. 1, sol indirdin, sağ kendine doğru çektin. 2. Hazırsak başlıyoruz. 1. Başınız yerde devam edebilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam ediyorum. Burada sağ ayağımı uzattım. Sol ayak çektim. 1. Hadi bakalım, çapraz çektim şimdi. 1 sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dinlenebilirsiniz. Çok güzel, çok güzel. Evet, şimdi sağ arka bacağı yerleştir bakalım topunu. Ellerin başının altında ve çektim. 1, 2, 3, topu tutamadım. 4, devam. 5, hocaların da topu düşer arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, hareketi bırakma. 10, kal bakalım tabletop'ta ve 10, 9, 8, top varmış gibi devam ediyorum. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Sol ayağı uzattım. Toplu olan ayağa döndüm. 1, 2, 3, bırakma. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve rahatlayabilirsin. Süper. Çok güzel iş çıkarttık. Gel bakalım buraya. Evet. Şimdi yan bir şekilde yatıyoruz. Altta kalan ayağımızı hemen şöyle ayak bileğimizin üstüne doğru topu yerleştireceğiz. Ve dümdüz bir şekilde yatmanızı istiyorum. Ayak bilek ağırlıklarınızı takabilirsiniz. Düz bir şekilde yattım. Burada şuna dikkat ediyorum. Kalça kemiğimi arkaya doğru devirmiyorum. Öne doğru düşürmüyorum. Düz bir çizgi istiyorum sizden. Mutlaka üstteki eliniz göğsünüzün ön kısmında. Burada bu şekilde de yatabilirsiniz. Bu şekilde de. Şimdi bakıyorum. Hizamız güzelse başlıyoruz. Üstteki ayak pointte kaldırdım ve flex'te indirdim. 1. Hadi bakalım dış bacak. Basen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, devam. 11 ve 12. Şimdi yavaş yavaş yükselmeni istiyorum. Altta kalan dirseğin omzunun hizasına geldi. Üstteki ayağını öne doğru yerleştirdim. Şimdi yan karnı kullanarak yükseldim. 1 ve yavaşça döndüm geriye. Burada iç bacaklar da aktif. 2, 3, devam, hizanı bozma. 4, eliniz başınızın arkasında da olabilir. 5, 6, bırakma. 7, 8, kendini izleme. 9, 10 ve yavaşça döndüm matıma. Yer değiştiriyorum. Hadi bakalım. Evet. Topumu yerleştirdim. Düz bir şekilde yatıyorum. Hizamızı kontrol ettik ve pointte kaldırıp flex'e indirdim. 1, 2, kalçayı devirmiyorsun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, son. 12 ve üstteki ayağı aldın öne doğru. Yavaşça dirseğini omzunun altına gelecek şekilde hizalandırdın. Ve 1, 2, dikkatli ol. 3, 4, 5, 6, devam. 7, 8, 9, 10. Güzel. Çok iyi iş çıkarttık. Ama bitmedi. Hemen ayağa kalkıyoruz. Birazcık da yağ yakımı yapalım bakalım. Eğer egzersizleri iftardan önce yapıyorsanız lütfen kardiyo bölümünü atlayın ve direkt esneme kısmına geçin. Şimdi top sağ elimde başlıyorum. Sol elim belimde. Çapraz kol, çapraz bacak çekeceğim. 1 ve bırakacağım. Hazırsak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam. 11, 12, 13, 14, 15 ve yön değiştir. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Devam. Sağ ayak çek karnına doğru, topu yuvarla. Sol çek ve topu yuvarla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Devam. 5, 4, 3, 2, 1. Rahatlayabilirsiniz. Harika pilates kızlarım, harika iş çıkarttınız. Şimdi esnemeye geçebiliriz. Yavaşça gelelim matımıza doğru. Evet. Top ellerimin arasında. Burada sizden şunu istiyorum. Oturdum topuklarıma doğru ve omuzlarımı Bir şekilde esneterek topumla beraber ileriye doğru uzadım. Derin bir nefes aldım. Nefes vererek yükseldim. Topu kendime doğru çektim ve dik durdum. Tekrar ileriye doğru uzadım. Rahatla. El bileklere baskı uygulama. Kalçayı bastırmaya çalışma. Ve tekrar yavaş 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 yükseldim ve uzadım. Son kez ileriye doğru uza. Güzel. Şimdi topu koy bakalım kenara doğru. Gel dört ayak pozisyonuna. Evet, cat cow yapıyoruz. Omurgayı tek tek açıyorum. Ve omurlardan tek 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 kapanıyorum. Boynunu arkaya pat diye ittirme. Boynunu ittirmiyorsun. Son kez. Güzel. Ve şimdi dik durmanı istiyorum. Yavaşça oturdun, oturma kemiklerinin üstüne geldin. Burada ayak tabanlarını birleştirdim. Evet, iç bacakları ve kalçayı açıyoruz. Top ellerimizin arasında, dediğim gibi top olmasa da olur. Şimdi topumla beraber yavaşça ileriye doğru uzuyorum. Bekliyorum burada. Omuzlarımın arasında boynumu sıkıştırmıyorum bu şekilde. Bekle. Ve yavaşça yüksel. Son kez uzuyorum, uzuyorum. Zorlama kaslarını. Ve yavaşça yükseliyorum. İşte bu kadar. Bir spor günlüklerimizin daha sonuna geldik kızlar. Neydi sloganımız? Hareketi bırakan bizden değildir. Çok güzel geri dönüşler almaya başladım. Harika gidiyorsunuz. Lütfen durmayın. Özellikle şu süreçte asla durmayın kızlar. Sürekli hareket etmeye özen gösterin. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Ve lütfen videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Sağlıkla kalın, fit kalın, hoşça kalın.